Elektrik devrelerinde gerilim. Gerilim nedir? Bir elektrik devresinin iki ucu arasındaki enerji farkına gerilim denir. Yani bu iki uç arasındaki aslında potansiyel farktır. İki uç arasındaki enerji farkı ne kadar fazla olursa gerilim o kadar fazla olur. Örneğin bir pil dokuz voltluk bir pilin iki ucu arasındaki enerji farkı bir buçuk volt olan bir pilin iki ucu arasındaki enerji farkından daha fazladır. Gerilimin birimi volttur. Gerilim V harfi ile gösterilir. Gerilim voltmetre adı verilen bir araç ile ölçülür. Voltmetrenin iç direnci çok fazla olduğu için voltmetre devreye paralel bağlanır. Elektrik devrelerinde akım. Akım nedir? Akım bir elektrik devresinde elektronların titreşim hareketi yapması sonucu oluşturduğu enerjiye elektrik akımı denir. Elektrik akımının bir diğer tanımı da bir telin bir kesitinden bir saniyede geçen yük miktarı da diyebiliriz. Elektrik akımının yönü eski yıllardan itibaren artıdan eksiye doğru kabul edilmektedir. Fakat elektronların keşfi ile aslında elektronların titreşim hareketinin eksiden artıya doğru olduğu keşfedilmiştir. Fakat yapılan bir sürü bilimsel çalışmalarda sürekli kabul edile gelen elektrik akımının yönü artıdan eksiye doğru olduğu görüşü günümüzde de halen geçerliliğini kabul etmektedir. Yani kısacası elektrik akımının yönü artıdan eksiye doğru kabul ediyoruz. Fakat elektronların yönü her zaman eksiden artıya doğru hareket etmektedir. Elektrik akımının birimi amperdir. Elektrik akımı devrede ampermetre ile ölçülür. Ampermetre direnci çok küçük olduğu için devreye seri bağlanır. Akım I harfi ile gösterilir.